Efendim Ilgaz'dayız. Yıldıztepe'ye çıkmaya çalışıyoruz. Buraya kadar fena sayılmaz. Biraz sis var ama hem muhteşem bir görüntü. Bir dönelim şöyle. İnanılmaz güzel bir görüntü. Hem sakin, duru, sessiz, mükemmel bir ortam var. Biz yukarı doğru tırmanacağız. Hem araç ne kadar gidebilir onu bilmiyoruz. Hem yukarıda bizi ne bekliyor onu bilmiyoruz ama zorluyoruz. Buyurun. Hatırlar mısınız? Biz bundan birkaç ay evvel Bodrum'da bir yeşillik üzerinde yahu çok sıcak nefes alamıyoruz falan demiştik. Allah aşkına. Gündüz yaşamak zor galiba. Hadi gelin. Şimdi burada yaklaşık 2000 metre yükseklikte bu havayı hissetmeye, anlamaya çalışıyoruz. Bakalım yoluna birisi çıkarsa Yıldıztepe yolunda yine sohbet etmeye devam edecek. Evet, biz buraya çıkmışken resmi bir araba görmüşken durduralım istedik. Hem mahsur kalırsak buralarda bir Trt ekibi vardı derler diye. Bir Trt Okul falan diyorlardı. Onları sonra görmedik derler diye. Evet, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler hoş geldiniz Ilgaz'ımıza.
Hoş bulduk, eyvallah. Teşekkür ederiz. Ilgaz aslında bize yakın. Biz birkaç saatte gelebiliyoruz buraya ama çok fazla Ilgaz'ın esprisini sanırım bilmiyoruz. Bize birkaç cümle söyleyin. Üşüdük gideceğiz. Üşüdük gideceğiz.
Vallahi Ilgaz'ımız ne derler, tarihi bir cennet. Her noktasında mükemmel bir memleketimiz. Mesela kış turizmi mükemmel. Fakat en büyük sıkıntımız Kastamonu'nun Ilgaz'ımızı sahiplenmesi.
Müsaadenizle biz tepeye kadar tırmanacağız.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bir saate kadar aşağı inmezsek gelin biz. <laughs>
Tabii ki, tabii ki yardımcı olurum.
Evet, aslında biz arkadan dolaşarak biraz şöyle tutmuşuz kulağımızı. Teleferikle sanırım bir 5 dakikada çıkılabilirmiş. Hoş çalışmıyor. Bu da bizim tek tesellimiz.
Biz nereye geldik şimdi tam?
Siz Çomar Köyü'ne geldiniz.
Çomar.
Evet.
Kaç hane var burada?
Şimdi buranın hepsi 48 haneydi.
Eyvallah. Ne yapıyorsunuz burada?
Burada biz işte bir iki hayvancılıkla, bir iki ormandan şöyle böyle geçimimizi sağlıyoruz.
Peki burada kışın ne yenir ne içilir abi?
Yazın koyduğun hasılatla yaza çıkıyoruz.
Evet, binlerce metre çıktığımız yetmiyor gibi şimdi teleferikle daha da yukarı çıkıyoruz. Burası Ilgaz Dağı kayak tesisleri. İnanılmaz güzel bir ortam. Öğrencileri bol. Hem mikrofon uzatalım hem sohbet edelim hem de zirvenin keyfini yaşayalım diye buradayız. Devam ediyoruz. Nasılsınız? Nereden geliyorsunuz?
Ankara'dan.
Oo, niye geldiniz? <laughs>
Eğlenme.
O ne yapıyor? Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz?
Evet, okuyoruz.
Hani hangi bölüm?
Gazi Üniversitesi'nde çocuk gelişimi öğretmeni.
Çocuk gelişimi.
Gazi Üniversitesi okul öncesi.
Eyvallah. Trt Okulu duydunuz mu?
Evet.
Duyduk. Evet.
İzlediniz mi?
Yani pek televizyonlarımız yok bu aralar.
Yok, hayır.
Okul yüzünden.
<laughs> Biz de okul sayılırız. Peki Gençlik kanalı ne izlemek istersiniz söyleyin bize.
Ne izlemek istiyoruz? Ay bilemedim.
Trt, okul, eğitim, gençlik hepsi bir arada.
Gençlik.
Gençlik olsun yani.
Gençliğin akıl donmuş tabii yükseğe çıkınca.
Ne olsun?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah. Evet, hem güzellikleri görelim, hem alternatifleri bilelim, hem bir sıkıntı olursa nasıl kurtarılacağız bunu görelim diye buradayız. Kolay gelsin. Nereden geliyorsunuz? Trt.
Ben mi?
Trt.
Ben mi? Hacettepe Üniversitesi'nden.
Kaç kişi geldiniz?
90 kişi falan, 70-90 kişi geldik.
Yani üniversiteler galiba değil mi ağırlıklı burada şimdi gençler?
Okul.
O yüzden bir çığlık çığlığa eğlence var.
Bilmiyorum, olabilir.
Trt Okulu duydun mu?
Trt Okul, evet.
Gençlik kanalı. İzledin mi hiç? Çok ayıp.
<laughs>
Bir gençlik kanalı bu. En çok ne izlemek istersin? Söyle, Trt yetkilileri seni dinliyor.
Bilmem yani.
Yani televizyonda sence ne olmalı? Ne tarz şeyler olmalı?
Vallahi yani daha çok sanırım eğitici, öğretici, halkımıza daha çok bilinçlendirici şeyler olabilir.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
İzlediniz mi daha önce programı?
Evet, tanıyoruz sizi. Trt Çocuk'ta sanırım.
Bravo, Trt Çocuk akşam Trt Okul oluyor.
Evet.
Aslında 24 saat Trt Okul var.
Evet.
Ve biz orada Şehir şehir gezip dediklerinizi topluyoruz.
İzliyoruz.
Şimdi bize ne söylersiniz?
Herkesi Ilgaz'a bekliyoruz. <laughs>
Nereden geliyorsunuz?
Bartın Üniversitesi'nden geliyoruz.
Üniversiteden? Evet. Hep bir arada mı kalıyorsunuz? Yurt falan mı ya?
Yurtta kalıyoruz, toplandık.
O hangi bölüm?
Orman Endüstri Mühendisliği.
Orman mühendisliği de var. İşletme de var.
İnşaat mühendisliği abi.
Edebiyat var, edebiyat.
En iyisi iktisat. Bravo. Sizin ne?
İktisat.
Bir tane iktisat.
Bir işletme
En karizmatik inşaat mühendisliği abi. Karizmatik gayet.
Ne, adam iktisat diyor. Havalı havalı.
Yeşilliğin olduğu yerdeyiz biz. Orman mühendisliğinden geliyoruz.
Orman mühendisliği en sevdiğimiz. Nedir, ne yapacağız şimdi buraya gelip?
Abi kaymaya geldik.
Ne varsa.
Her şey parayla.
Nasıl sığıştın araya birden? Sen 10 saniye önce yoktun.
Böyle
Daha gel.
Tamam eyvallah. Ne yapacağız hocam? Kayacak mıyız?
Abi kayacağız ya, her yere kayacağız.
Eğitim veren yok, biz Antalyalıyız yani. Biz nereden bilen geldik, bir kıza binek de o da paralı.
Abi hayrına binmeye mi geldin?
Hayrına binmeye geldik. Bu devletin malı değil mi? Bu vatan bizim vatan değil mi? Benim atam kurtarmış. Niye paralı yapıyor yani? Başlaran onun işine.
Antalya'da hocam biz yamaç paraşütünü parasız mı yapıyoruz?
Antalya'ya gelsin, Antalya'ya gelsin yaylaya alsın paraşütünü bedavadan kaydıran ben onu.
Birkaç ay önce yamaç paraşütü yaptık. 100 dolar verdik kişi başı.
Abi onu yapan da affedersin şimdi kamera çekiyor. Abi bunu yapan da yani, anladın mı?
Abi ne alakası? 1 milyon yaptın. Trt Okul eyvallah. İzlediniz mi hiç?
İzledik.
Ne hatırlıyorsunuz?
Bir yeri gezseler programı vardı.
Bir yeri gezseler. Ne izlemek istersiniz? Siz varsınız şu andan itibaren de.
Bizim üniversite yayınlasınlar.
Nesi? Üniversitenin nesi yayınlansın?
Eksikleri yayınlansın, tamamlasınlar eksiklerini.
Anne. Abi ne diyorsun ya? Sen çok mu üşüdün? Ben yavaş yavaş kaçıyorum. Abiler bir asker fotoğrafı daha alalım gidelim biz. Evet, bugün zorlu ama bir o kadar keyif aldığımız bir dedikleriniz ortaya çıktı. Önce Yıldıztepe'ye gittik. Sonrasında geldik Ilgaz Dağı kayak tesislerine. Hem öğrenci ağırlıklı yerli turistle röportaj yaptık, hem de bu güzelliği sizlerle paylaşmaya çalıştık. Biz yarın yine aynı renkleri başka yerlerde toplamaya çalışacağız. Hoşça kalın.